Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine en etkili dualardan bir tanesini daha siz değerli kardeşlerim için yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Bu ismi azam ile mal, mülk, servet ve dileklerime kavuştum. İslam dininde arkadaşlar ismi azam duası Allah'ın en yüce ve en çok kullanılan isimlerinden birini ifade eder ve bu isimlerin güçlerinden yararlanmak için okunur. İslam dünyasında bu duanın pek çok farklı versiyonu bulunmaktadır ve her birinin kendisine özgü faziletleri vardır arkadaşlar. Zenginlik, mal, mülk, servet sahibi olmak ve dileklerin kabulü için aşağıdaki ismi azam dualarını hepsini birlikte arkadaşlar 313 defa okuyunuz. Gelelim zikirlerimize, dualarımıza arkadaşlar. Ya Hayyu Ya Kayyum, hayat ve ebedi olan anlamına gelmekte. Ya Allahu Ya Rahmanu Ya Rahim, Allah şefkatli ve merhametli olan anlamına gelmekte. Ya Allahu Ya Azizu Ya Cebbaru, Allah güçlü ve mutlak irade sahibi olan anlamına gelmekte dostlar. Son zikrimiz olan Ya Allahu Ya Halimu Ya Aziz, Allah adil ve güçlü olan anlamına gelmekte dostlar. Evet, bu duaların hepsi Allah'ın güç ve bereketini anmak ve onun yardımına sığınmak amacıyla okunur. Duayı tekrar tekrar okumak kalp huzuru, rahatlık ve huzura kavuşma hissini artırır. Ancak unutmayın ki dua etmenin yanı sıra dürüst, adil ve iyilik yapma gibi erdemli davranışlar sergilemek de zenginlik ve başarının anahtarıdır arkadaşlar. Evet dostlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını siz sevgili değerli kardeşlerime nasip eylesin. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.